Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce yeni bir duyum aldım. Bunu sizlere aktaracağım. Öncelikle bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, az önce Taşacak Bu Deniz'e yeni bir sürpriz isim geldi. Daha doğrusu sürpriz değildi, bir söylenti vardı fakat daha çok netleşti. Evet arkadaşlar, İrem Helvacıoğlu dizinin kadrosunu dahil edildi diye söylentiler vardı. Fakat e, herhangi bir kanıt yoktu. Fakat Ava Yaman'la Instagram'dan takipleşmeleri bu olanlara çok yükseltildi. Hatta ve hatta kulislerde geçen bilgilere göre rolü bile kesinleşti diyebiliriz. Ava Yaman'ın yani Eleni'nin e, teyzesi rolünde Yunanistan'dan gelecek. Yani evlatlık verildiği şeyin teyzesi olarak Yunanistan gelecek ve Adil'e aşık olacak. Hani bildiğiniz herhalde kötü karakteri oynayacak gibi gözüküyor. Fakat hani bu İrem Helvacıoğlu'na yakışır mı bilmiyoruz ama ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Diziye ayrı bir soluk katacağı kesin. Ee, heyecanla takipteyiz. Herhangi bir bilgi olursa bunu size aktaracağım. Sadece sadece istediğimiz tek kişi İrem Helvacıoğlu'nun yanında Öykü Gürman'ın da katılması aşırı çok güzel olurdu. Zaten yeni kişiler yavaş yavaş diziye dahil edilmeye başladı. Ee, Gazap'ın teyze kızı gibi. İlerleyen bölümlerde daha heyecanlı, daha bir şekilde bekliyoruz. Umarım güzel senaryolarla rekorlar kırarız. Beni takip etmeyi, abone olmayı, video like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum.